Genç Hane'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte ucuz ama lezzetli abur cuburlar çekmiştik. Pahalı ama lezzetli abur cuburlar çekmiştik. Ve bu konsepte herkes sevmiştir ve bunu like'larınızla göstermişsiniz. Bugün sizlerle birlikte ucuz ama eğlenceli, böyle çok yani zaman geçirebileceğimiz oyuncakları sizlerle birlikte göreceğiz. Gerçekten bunu aldım kırtasiyeden ve cebimde 20 lira vardı. 20 lirayla tam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 parça oyuncak almışım. Ama bir tanesi oyuncak değil. Oyuncağın ekipmanı diyelim. Onu da videonun ilerleyinde görebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar videoda gizli bir kelime var. Onu yazana bu oyuncaklardan hediye edeceğim. Bu oyuncakları ona hediye edeceğim. <laughs> Hadi videomuza geçelim. İlk oyuncağımız böyle bir oyuncak. İsmine Extreme Fun diye bir şey. Eğlenceli aktivite. Extreme. Eğlenceli extreme demek. Bunun fiyatı arkadaşlar 3 liraydı. Bunun fiyatı 3 liraydı. Yani toplam 20 lira verdim. 7-8 tane parçaya. Bunu ilk açılmış galiba. Tabii şeyden aldım. 1 milyoncudan aldım. 1 milyoncudan ne kadar aldım? 1 milyonculardan 3 liraya aldım bu oyuncağı. Bakın gördüğünüz ne kadar dayanıksız olduğunu görüyorsunuz burada. Şimdi bu arkadaşlar şeydi. Kolunuza takıyorsunuz bunu. Sonra duvara atıyorsunuz. Dur. Aa. Dur. Heh. Tamam, şu an koluma. Abi şurada cırt cırtı varmış. Ben niye böyle davar gibi takmaya çalıştım. Şimdi arkadaşlar bunu dur. Bunu kolumuza taktık. Şimdi duvara atıyoruz mesela. Atıyoruz. Dönüp dolaşıp bize geliyor. Ama şu an bura çok şey olduğu için şuraya dolaba atacağım. Yani kafamı yarıyordum. Yani ben yapamıyorum çünkü kamera yani kamera görsün diye <laughs> ağzıma vurdum. Kamera görsün diye şey yaptım. İşte bu stres topu. Yani stres topu diyordu. Aynen. Stres topu. Ama ben bunu yapamayınca daha çok strese giriyor. Mesela stres çarkını çevirince daha çok stresi. En iyisi Bismillah diyerek atalım. Ya abi burada yorgan var, yastık var, olmuyor. Şuraya atsak dolaptan daha demin ağzıma vurdum, dur. İşte böyle bak, atıyorsunuz. Tutuyor bak, dur. Şöyle alalım, tamam mı? Şöyle alalım. Bak şu, güzel. Gördünüz mü? İşte ben yapamıyorum ama siz bunu yapabilirsiniz. Bunu 1 milyoncularda veya kırtasiyede bulabilirsiniz. Fiyatı 3 lira. Belki size daha ucuzdur. İsmi Extreme Fun. Arkasında Çin malı olduğu yazıyor zaten. Buna 10 üzerinden puanım çok beni strese soktuğu için ben ne yaparım biliyor musunuz? Şuraya keserim, bununla top oynarım. Ve Olcay'a veririm, o top oynar evde. Buna puanım 10 üzerinden 4. Oyuncağımız arkadaşlar Marazali'nin silahı.
Diğer oyuncağımız neydi la bu? Ha, mantarlı tabanca. Arkadaşlar bunun fiyatı 3 lira. Mermisiyle birlikte 4 lira. Bakalım 4 liraya bu düğünlerin vazgeçilmeziydi. Mesela düğünlerin önünde satarlar bunu. Mesela ben düğünde babamın cebinden para alarak alıyordum mantar tabanca. Şimdi mermisi 1 lira. Şurada bayağı kaç tane var? 3, 6, 9, 12, 15, 16. Dur. 3, 6, 9, 12, 15, 18 tane mermisi var. Nasıl takıyorduk? Yandan mı açtın? Yani şuradan. Şuradan yeri var. Buradan açtık. Oo. Kulağım gitti yalnız bak. Kulağım gitti. Bu ele falan... Ana ne? Hafif bir rüzgar geliyor ele. Kokusu zaten berbat. Şu an kulağım gitti. Bunun da fiyatı arkadaşlar 4 lira. Bu oyuncağımız da böyleydi. Ama size tavsiyem bunu mermili değil. Yani tabi evde sıkarsanız dayağı yersiniz. Şu an evde kimse yok, o yüzden rahat sıkıyorum. Bunun da fiyatı 4 lira dediğim gibi arkadaşlar. Size tavsiyem bence hiç mantarını falan koymayın içine. Direkt şöyle böyle böyle yapın. Hırsız polis mi oynayacağınız? Oynayın işte bununla. Arkadaşlar son oyuncağımız tabancaydı ve şimdi de bir tabancayla daha devam edelim. Şimdi arkadaşlar su tabancası var elimde. Bunun da fiyatı burada yazıyor mu? Yazmıyor. Bunun da fiyatı 3 liraydı büyük bir ihtimalle. Burada deposu var. Su tabancası mı mantar tabanca mı derseniz tabii ki de mantar tabanca değil, su tabancası. Şuraya su dolduruyoruz. Şurada benim bir Sprite görünümlü bir suyum var. Şöyle. Batırdım batırdım, yine de doldurdum depoyu yarısına kadar. Şimdi bayağı ıslattığım için bunu da size evde kullanmamanızı tavsiye ediyorum. Şimdi ve deposunu taktığımıza göre dur. Deposunu sabitleyelim, tamam. Bakın arkadaşlar bakın. Şurada abajur var, abajuru ıslatıyorum. Hani efsane yani. Bak arkadaşlar bu mu? Bu mu? Tabii ki de bu. Çünkü hem ben ne yapardım? Çeşmeden doldurdum, ağzıma sıkardım. Ama içindeki şu plastik tadını değiştiriyor, o yüzden ağzınıza sıkmayın bence. Böyle güzel. Evet arkadaşlar bu videoda güzel bir ilgi gelirse pahalı ama eğlenceli oyuncaklar çekeceğim. Biraz paraya kıyacağım. Bunların hepsine 20 lira verdim. Orada da bir oyuncağın fiyatı en az 20 TL olacak. Hadi bakalım like'larınızla bunu gösterin. Dediğim gibi su tabancası da çok güzel bir oyuncak. Buna da 10 üzerinden puanım 10. Yani arkadaşınız varsa çok güzel oyunlar oynayabilirsiniz. Hele piknikte falan. Diğer oyuncağımız efsaneler ötesi efsane. Arkadaşlar şöyle yapıyorsunuz, uçuyor. Bunun ismini bilmiyorum. Buna bir isim koyalım. Uçan pervaneye takılan çubuk. Çubuklu pervane. Çubuklu pervane. Çubuklu pervanemizi de geriden şöyle alıyoruz. Şöyle havayı seçeyim. Dur. Biraz tripod havaya kaldıralım. Bakın.
Şu an tavanda. Gördüğünüz gibi bak yavaş yapmama yavaş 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 yapmama rağmen nerelere gidiyor. Yani bu çok güzel bir oyuncak. Bununla da çok güzel zaman geçirebilirsiniz. Ama bunu bence evde yapmayın. Bu köylerde falan fena uçar. Şimdi şöyle havadan yapacağım. Gördüğünüz gibi çok yavaş yapmama rağmen daha demin tavana geldi. Vallahi bu da çok güzel bir oyuncak ha. Bunun da fiyatı arkadaşlar 1 lira. Çok ucuz. Bak. Şu an gitti. Evet şu an. Aa, geri geldi. Bu merak. Evet arkadaşlar, uçan pervanemizi de test ettik. Buna da çok zaman geçirebilirsiniz. Eğlenceli zamanlar geçirebilirsiniz. Buna da benim puanım arkadaşlar. Buna da benim puanım 10. Çünkü köyde falan arkadaşınızla mesela siz atarsınız o yakalar, baya güzel zaman geçirilebilir bununla. Sadece şöyle bir çubukla bir saatinizi geçirebilirsiniz. Tabii ki de uçurarak yani başka yollarla geçirebilirsiniz ama bana ne. Evet arkadaşlar, diğer oyuncağımız bu da efsaneler ötesi bir oyuncak, topaç. Bak. Bunun da fiyatı arkadaşlar 3,5 liraydı hatırlamıyorsam, yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle çeviriyorsunuz arkadaşlar, çeviriyorsunuz, çeviriyorsunuz, çeviriyorsunuz. Sonra şuradaki düğmeye basınca bu topaç oluyor. Ama normalde eskiden ipli topaç vardı. Bak babam bana almıştı küçükken, hatırlıyorum. Gelin bunu bir test edelim. Görmeniz için arkadaşlar biraz aşağı aldım. O zaman 1, 2, 3 diyerek basalım. Gördüğünüz gibi ışıkları yanmıyor. Dediğim tahminim doğru çıktı. Gördüğünüz gibi topaçımız dönüyor. Ne kadar duracak? Şimdi yeni nesil Beyblade. Allah dönüyor baya. Sayaç koyacağım ben. <laughs> Kaç saniye döndü acaba? Şu an çok merak ettim. Şu an merak... Bir dakika döner bence en fazla. Şu an dönüyor. Şu an yavaşladı ve durmak üzere. Durmak üzere. Hadi dur. Dur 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 dur. Hala dönüyor. Ve durdu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi topaçımızı da çevirdik. Şimdi topaç, yani şimdi bunun pahalısı Beyblade oluyor. Topaç arkadaşlar, topaç da bayağı dönüyor. Arkadaşınız varsa yarıştırırsınız. 2 mi 2 duracak falan filan. Bunun da fiyatı ya 3,5 liraydı ya 4 liraydı, tam hatırlamıyorum şimdi. Yanlış bilgi de vermeyeyim.
Ya ben zaten 1 milyoncularda, kırtasiyelerde her yerde bulabilirsiniz. Benim bu topaça puanım 10 üzerinden 10 çünkü yani 3,5 liraya size mutlu edecek oyuncaklardan biri yani. Beyblade'i bile yener bence bu. Beyblade'le kapıştırmak lazım bunu. Evet arkadaşlar, diğer oyuncağımız ta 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 tan. Çek bırak araba. Ama şunun arabanın şurada bir şey var bak. Şu arabanın orada bir kapatma açma şeyi var. Ben bunun olayını çözemedim. Dur. Bak mesela şurada yön tuşları var. Bunların ne işe yaradığını çözemedim ben. Anlamadım. Şurada yön tuşları falan var. Ne işe yaradığını çözemedim. Neyse. Konumuz bu değil. Çek bırak araba. Bunu da zaten çekiyorsunuz gidiyor. Onun da burada bir kardeşi var. Bu da Ferrari. Bu hangi marka? Bu da Ferrari. Bu da Ferrari. İki Ferrari şimdi sizle yarıştıracağız. Evet arkadaşlar, yine geldim. İkimde şu an iki tane araba var. 1 2 3 deyince şöyle ikisini de çekip bırakacağım. Şu duvara ilk değen kazansın. İstiyorsanız duvarı şuraya koyalım. İlk kimin çarptığını siz görün. Hadi o zaman 1 2 3. Şu Ferrari gitmedi. Abi ciddi misin? Şu Ferrari gitmedi. Bak. Bu çek bırak araba değilmiş. Ben bunu çek bırak diye aldım. Çek bırak araba değilmiş bu. Lanet olsun. O kadar para verdim. Bunun fiyatı 2 liraydı. Bununki de 3 liraydı. Lanet olsun. Bak bu çek bırak değil. Çek bırak değil ama bu çek bırak. Şu an çok biz kandırıldım. Ben bunu çek bırak araba diye aldım. Fakat çek bırak araba değilmiş. O yüzden buna puanım 0. Beni kandırdılar. Kandırıldım şu an. Buna puanım 10 10. Efsane bu. Efsane gidiyor. Arkadaşlar bundan sonra oyuncak falan alacaksanız önce bir bakın. Bak topaç aldım, ışığı yok. Bırak araba diye aldım, gitmiyor. Mantar tabanca aldım, kulağımı deldi. Onun dışında bu güzel, bu efsane. Bu da efsane. Şu bir de şey, şu atmalı, onunla da kafamı yardım. Siz olun, paranız varsa pahalı oyuncaklar alın. Yoksa böyle benim gibi sakatlanabiliyorsunuz. Daha demin kafamı yarıyordum. <laughs> O değil de fena kafama geldi. Şu an acıyor kafam. Arkadaşlar videoda bir tane gizli kelime vardı. Onu ilk yazana bizden bir mantar tabanca. Hem de yanında mermisiyle birlikte. Bak kaç tane mermisi var. Birini ben harcadım. 17 tane mermi ve bir tane de mantar tabancayla evine kargolayacağız. <laughs> Hediye olarak vereceğim. Gerçekten bayağı yoruldum. Bayağı yoruldum. Arkadaşlar like'larınızla bu serinin devamını getirebilirsiniz. Diğer serinin devamında pahalı ama eğlenceli oyuncaklar yapacağım. Bu sefer hepsi 20 lira olan oyuncaklardan şimdi en düşük bir oyuncağın fiyatı 20 lira olacak. Yani Biraz cüzdanın ağzını açacağız. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Bunu gidip alması falan beni bayağı bir yordu. Siz de emeğimin karşılığı için bir like atarsanız aşağıdan beni çok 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 mutlu edersiniz. Olcayla da videolar için bu videoya like atmanız yeterli olur. Yeni videolarım için bildiriminizi açmanız gerekiyor. Çünkü yeni video atmam için size bildirim gelmesi lazım. Dediğim gibi arkadaşlar, videolarıma ilk yorum atanlar, videolarıma her gün 18'de pusu kuran herkese çok teşekkür ediyorum. Yani onlar adamın dibi. Yani biz şu an 641 bin kişilik bir koskoca bir aileyiz. Sen de abone olarak ailemize katılabilirsin ve her yere su yaptım şuraya. Şurada ampul var. Orada onu su yaptım. Neyse. <laughs> Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çıkan sosyal medya hesaplarımdan zaten bir tane sosyal medya hesabım var. O da Instagram. MehmetKYMKK0. Oradan da yeni duyurular için, canlı yayın duyuruları için, çekiliş duyuruları için beni takip etmeyi unutmayın. O zaman dönüşümüzü yapalım ve videoyu kapatalım. <laughs> Şuraya bir mermi, şuraya bak. 16 yapalım bari. 16 mermi gönderelim. Şu an çok pis gaza geldim. Dur. Şu an çok pis gaza geldim. <laughs> Tamam. O zaman dur, takamadım. Nalet gelsin. Tamam, şu an taktım. İnşallah. Tamam. Dur. Görüşmek üzere. Bye. Takamadım mı? Ana takamamışım ya. Bastırmam lazımmış, dur. Bastırayım, tamam bastırdım. Tamam, şimdi olacak. Görüşmek üzere. Bye bye. Şu an kulağım gitti. Bye bye.
Now make it rain on 'em. Now make it rain.